Doğal Düşün T V'ye hoş geldiniz. Bu programda sağlıklı fide nasıl yetiştirilir onun üzerine durmak istiyorum. Fide yetiştirmek aslında profesyonelce yapmanız gereken bir iş. Yani öyle lanetten bir fide üretmekle doğal tarım yapma şansımız çok fazla olmuyor. Çünkü sağlıklı bir fide üretimi gerçekleştiremiyorsak sağlıklı bir şekilde sezonu geçirme şansımız olmayabilir. Muhtemelen gelebilecek zararlı ve hastalık saldırılarında bu zayıf bitkilerimiz, yani sağlıklı olmayan fidelerimiz mutlaka ve mutlaka bize sıkıntı yaratacak. Bu nedenle sağlıklı bir sezon geçirebilmenin ilk adımı sağlıklı bir fide, güçlü bir fide, kuvvetli bir fide yetiştirmekten geçiyor. Fide üretimi tohumu toprağa koyduğunuz ve o çatlayıp kök atmaya, ilk kökünü atmaya başladığı andan toprağa dikeceğiniz ana kadarki süreçtir. Yaklaşık olarak duruma göre, mevsimine göre, ortamınıza göre kırk gün, kırk beş gün, elli gün, hatta altmış güne kadar varan bir süreçtir. Ancak bu sürecin bizim için önemli olan üç dönemi vardır. Bu üç dönem içerisinde fidelerin özellikle nem, gübre, ışık, ısı gibi birçok parametrede farklı istekleri vardır. Bu farklı isteklerini mümkün olduğunca sağlayabilirseniz doğru fide elde etme şansınız var. Fide üretimindeki bu bahsettiğim üç dönem tohumun çatladığı andan kotileton yaprakları veya biz onlara yalancı yapraklar diyelim. İlk etapta çıkan yapraklar, gerçek olmayan yapraklar, bir müddet sonra sarıp bitki tarafından atılacak olan yapraklar, bunlar yalancı yapraklar. İkinci dönemimiz ilk gerçek yapraklarını çıkarttığından şaşırtma yapacağımız döneme kadar ki geçen süreç. Üçüncü dönemimizde şaşırtma yaptığımız andan itibaren toprağa dikeceğimiz ana kadar geçen süre. Bu üç ayrı dönemde de fidenin birçok parametrelerinde farklılıklar ister. Bu farklılıkları sağlayabildiğiniz oranda da güzel, kaliteli fide, daha önemlisi kuvvetli bir fide elde etme şansınız var. Kuvvetli, sağlıklı fide dediğimiz, yani bu yetiştirme süreci içerisinde elde ettiğimiz bu kuvvetli, sağlıklı fideler hastalıklara neden olan patojenlerin sağlam bitki hücre duvarlarını aşamadığı için belli dönemlerde geçtikleri saldırıda etkileri çok fazla olmaz. Bitki yüzeyinde sadece patojen olarak kalırlar ve bu süreci Bu hastalık yapıcı süreci atlattıktan sonra zaten otomatikman kendi kendilerine ortadan kalkarlar. Biz de hastalık önleyici tedbirleri zamanında alırsak bu hastalık oluşabilecek süreçteki zararımızı minimize etme şansımız olabilir. Şimdi hastalık yönetmek ayrı bir videonun konusu olsun. Çünkü hastalık yönetmek tamamen komplike bir iş. Oluşabilecek hastalıkları zamanından önce, yani hastalık oluşmadan önce bunların patojenlerinin, hastalık yapıcı patojenleri bir şekilde diskalifiye edebileceğimiz bir takım, yani adına ilaç demeyelim, preparatlar diyelim, işte solüsyonlar diyelim, tentürler diyelim, bir takım kendi yapacağımız ürünlerle birlikte bu hastalık yapıcıları uzaklaştırma şansımız var. Hastalık yönetimiyle ilgili videoya bırakalım bu konuları. Biz bu programımızın asıl konusu olan sağlıklı fideyi nasıl üretebiliriz konusunu şablon üzerinde tek tek detaylarına inene kadar bir görelim isterseniz. Şöyle düşünün, fide bir bebektir. Bebeğinizin doğduğu andan şöyle işte altı ay sonrasına, sekiz ay sonrasına, on iki ay sonrasına veya on altı ay sonrasına baktığınız zaman bu dönemler içerisindeki istekleri hep farklı farklı olmuş. Bu isteklerinizi karşıladığınız zaman sağlıklı bir çocuk yetiştirme şansınız varsa işte fideyi de bu dönemlerde istediklerini mümkün olduğunca doğru vererek sağlıklı bir fide yetiştirme şansınız olabilir. Şimdi birinci dönemi şöyle üzerinden geçecek olursak toprağımıza tohumlarımızı koyduk, sulamamızı yaptık ve bu sulama sonrasında tohumlarımız çatladı. İlk köklerini toprağa atarak artık bitki olmak için yolculuğa başladı. İşte bu yaklaşık olarak duruma göre on gün ile iki hafta arasında geçen bir süreçtir. İşte bu dönem içerisindeki en önemli parametrelerden biri sıcaklık. Ortalama sıcaklık yaklaşık olarak yirmi beş dereceler civarında olması lazım. Yani bu ortamdaki sıcaklıktan bahsetmiyorum, toprak içerisindeki sıcaklıktan bahsediyorum. Çünkü tohumların hemen hemen hepsi çimlenebilmek için yüksek sıcaklıklar ister. Düşük sıcaklıklarda tohum çimlendirmeye başladığınız zaman uygun sıcaklıkları yakalayana kadar çimlenme işlemini başlatmaz. Tohumun bir aklı vardır, bir zekası vardır. Toprak içerisindeki sıcaklığın düşük olduğunu anladığı zaman der ki benim çimlenmem için doğru bir zaman değil demek ki diye düşünerek çimlenmeyi geciktirir.
Bu nedenle de bu bir takım sosyal medyada gördüğümüz tablolarda yirmi yirmi beş güne kadar süren patlıcan çimlendirmeleri veya yirmi günler civarında gösterilen biber çimlendirmeleri doğru değildir. Siz bunlara doğru sıcaklıkları verdiğiniz zaman bunlar yaklaşık olarak dört günde beş günde çatlarlar ve toprağın üzerine çıkarlar. Bu birinci dönemde nemi en yüksek istediği dönemlerden biridir. Çünkü çimlenmesi için bir tohumun olmazsa olmaz birkaç parametresinden biri de nemdir. Bu yüzde yüz nem olarak kabul ediyoruz. Bu ortam neminden bahsediyoruz. Yalnız sulamaktan falan bahsetmiyoruz. Evinizin içerisinde bu nem oranlarını yakalama şansınız belki olmayabilir. Ancak toprağın içerisindeki nemi kaçırmayarak tohumun en azından nemli bir ortamda olduğu hissini ona yaşattırabilirsiniz. Tohumlar çimlenirken ışık istekleri yoktur. Ancak burada bazı tohumlar vardır ki ışıkta çimlenirler. Karanlıkta çimlenmezler. Toprağın altına bu tohumları koyarsanız bunlar ne zaman ki toprağın üzerine çıkıp da ışığı bul-, gö-, görebilirler, bulabilirler, o zaman çimlenirler. Yabancı otların yüzde doksan doksan beşlere kadarkilerinin hepsi ışıkta çimlenen tohumlardır. Onun için zaten malç yaptığımız zaman, ışıklarını kestiğimiz zaman bunların çimlenme kapasiteleri düşer ve yabani otlar, yabancı otlar dediğimiz otlar çıkamazlar. Domates, biber, patlıcan tarzı sebze fidelerimizin tohumları karanlıkta çimlenirler. Yani bunların üzerini siyah muşambayla da örtseniz, örtüyle de örtseniz çimlenene kadar hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hatta hatta patlıcanda siyah bir poşetle veyahut da siyah bir bezle üzerini kapattığınız zaman çok daha hızlı çimlendiğini göre-, göreceksiniz. Işığı bizim birinci dönemde çatlayana kadar ki, kafalarını topraktan çıkartana kadarki dönemden bahsediyorum. Kafalarını topraktan çıkardıktan sonra ışıkla ilgili sıkıntılarımız başlar. Bunu iyi ayarlamanız lazım. Üzerini kapatıyorsanız her gün mutlaka kafasını topraktan dışarıya çıkartan tohum var mı yok mu kontrol etmeniz lazım. Herhangi bir patlama varsa hemen o örtüyü üzerinden kaldırıp ışık vermeye başlamanız lazım. Havalandırmamız da düşük oranda. Yani çok fazla havalandırma ile ilgili bir sıkıntısı olmaz. Zaten ilk etapta tohumu toprağa koyduğumuz zaman yoğun bir sulama yapacağımız için ekstra bir sulamaya ihtiyacı yoktur. Birinci dönemde gübre verilmez. Tohum çimlendirme harcının içerisinde gübre olmaz. Nedeni de şudur. Birincisi, çok yoğun bir neme ihtiyacımız olduğu için toprağın içerisindeki herhangi bir gübre sudan dolayı çok daha hızlı eriyip de toprağa geçeceği için daha bizim bebek olan fidelerimizi, fide bile diyemeyeceğimiz daha yeni kafalarını topraktan çıkarmış olan bu bitkilerimizin zehirlenmesi neden olabilir. İkinci bir husus, Hemen hemen bütün tohumlar düşük pH H'larda çimlenme kapasitelerini düşürürler. Üçüncü bir konu, biz bitkimizi gübreyle çok hızlı tanıştırmak istemiyoruz. Yani bebek olduğu dönemlerde biz gübreyle fazla haşır neşir olmasını istemiyoruz. İlk gerçek yapraklarını çıkartana kadar zaten dışarıdan herhangi bir bitki besin maddesi almasına gerek yoktur. Doğa öyle bir işlem yapmıştır ki tohumun o kapsülün içerisinde, o kılıfının içerisinde bunun ilk gerçek yapraklarını çıkarıp da dışarıdan besin alacağı zamana kadar ki ihtiyacı olan bütün bitki besin maddelerini bu tohumun içerisine hapsetmiştir. İkinci dönemimiz kotiledon yapraklarının çıkmasından şaşırtma yapılacağı zamana kadar geçen dönem. Şimdi burada yaklaşık olarak dört hafta civarında geçen bir süreçten bahsediyor. İşte burada bir takım doğru hamleler yapmak durumundayız ki fidemizin bundan sonraki gelişim döneminde çok daha kuvvetli olmasını sağlayabilelim. Sıcaklığımızı ilk etaptaki o yirmi beş derecelerden çok daha düşük seviyelere indirmemiz lazım. Yani oda sıcaklığı yaklaşık olarak on sekiz dereceler olduğunu kabul edersek mümkün olduğunca kendi odanızın sıcaklığına kadar düşürebiliyorsanız bu gayet iyidir. Yani herhangi bir sıcak verecek bir ortamdan mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışın. on sekiz dereceler idealdir. Düşürebiliyorsanız on altıya on yediye öyle bir imkanınız varsa çok çok daha güzel bir dönem geçirecektir. Nemle ilgili ciddi bir sıkıntı yaşama durumumuz var. Çünkü ev ortamında biz bunu yüzde kırklara yüzde altmışlara arasına indirebilme şansımız çok fazla olmayabilir. Çok nemli bir ortamınız varsa sıkıntı. Çok kuru bir ortamınız varsa ki kalorifer yanan evlerde bu sıkıntıyı yaşarız. Kuru bir ortam vardır, nemin düşük olduğu bir ortam vardır. Hatta insanlar bile hasta olurken bundan dolayı, kuru havadan dolayı bitkilerin nasıl hasta olmamasını düşünebiliriz. Hah, şimdi geldik ışıkla ilgili sıkıntılarımıza. En çok yapılan hatalardan biri de ışıkla ilgili olan hatadır. Çünkü bu ikinci dönemde ışığı en yüksek istediği zamana geliyoruz. Öyle ki abartı gibi gelebilecek size belki ama bir fide bu ikinci dönemde on altı saat net ışık ister ki çok güzel bir gelişim gösterebilsin. Bunu sağlayabilmek için eviniz ortamında belki yapay ışıklar kullanabilirsiniz. Tabii yapay ışık derken fidelerden, bitkilerden çok uzaklardaki ışıktan bahsetmiyoruz. Yaklaşık olarak on on beş santim mesafedeki ışıklardan bahsediyoruz. Havalandırma konusunda da sıkıntı çekebileceğimiz dönem olabilir. Mümkünse, mümkünse değil demeyeyim, aslında mümkün. Bir fön makinesini alırsınız, bunun soğuk ayarına getirirsiniz ve uzaktan bir rüzgar, tatlı bir rüzgar oluşturabilecek bir ortam yaratırsınız.
Sulama da yine bu ikinci dönemde yapılan en büyük hatalardan biridir. Bu dönemde düşük oranlarda başlamamız gerekiyor sulamaya. Birinci dönemdeki çimlenme aşamasındaki nemli ortamdan artık ufak ufak uzaklaşması gereken bir döneme geliyoruz. Yani burada çok düşük oranlarda belki öyle fıs fısın içerisine koyduğunuz suyla bir iki böyle fıs fıs yapmak bile yeterli olacaktır. Bu fidelerin bir malçlama da yapabilirsiniz. Yani otlardan yapabilirsiniz, saman parçalarından yapabilirsiniz, çok minik çakıl taşlarından yaparsınız, perlitten yaparsınız, vermikülitten yaparsınız ki vermiküliti tavsiye ederim. Çünkü vermikülitin içerisinde besin maddeleri de vardır. Perlitte yoktur. Nemi üzerine çekerek nemli bir ortam sağlar sadece ama vermikülit bu anlamda bize bir artı sağlar. Fidelerimizin üzerinde o hani kafalarını çıkartmış şöyle şöyle duran fidelerin diplerine toprağın nemini kaybetmemesi için mümkün olduğunca bir malç tabakası oluşturabilirseniz çok rahat edersiniz. Bu şekilde sulama hatasını da en aza indirme şansınız olabilir. Çünkü ışık isteği var derken muhtemelen sizin koyacağınız güneşe doğru olacaktır bu fideleri ve bu güneş ışınları vurdukça bu toprağı kurutacak ve toprağın içerisindeki suyu ortadan kaldıracağı için bu sefer de siz korkacaksınız, sulamaya çalışacaksınız. Siz sulayacaksınız, güneş kaldıracak, siz sulayacaksınız, güneş kaldıracak. Bu sefer bitkinin kafa karışacak. Hele ki bir de ışıkla ilgili ışığı yetersiz veriyorsanız boya giden fidelerle karşılaşacaksınız. Cılız, çok da bir işinize yaramayacak, kuvvetsiz, sağlıksız bir fide elde etmiş olacaksınız. Devam edersek gübre. Şimdi gübreyi bitkimize ne zaman vereceğimiz konusu çok önemli. Bitkimizi ilk etapta gübreyle tanıştırmıyoruz. Ancak bitkimizin gelişmesi için bitki besin maddelerine ihtiyacı olduğu, gerçek yapraklarını çıkardığı ve ortam içerisindeki besin maddelerine ihtiyaç duyduğu dönemde biz gübre verirsek çok doğru bir zamanlama yapmış oluruz. Bu da şaşırtma harcı, yani şaşırtma yaparken kullanacağımız harcın içerisine gübre koymakla veyahut da gübre koyamıyorsanız bu dönem içerisinde yapacağınız sulamayı sıvı gübrelerle yaparak bu eksiklikleri mümkün olduğunca karşılama şansınız olabilir. Şimdi üçüncü dönemimize gelirsek, şaşırtmayı yaptığımız dönemden toprağa dikeceğimiz ana kadar ki geçen üçüncü dönemde farklı isteklere olmaya başlayacak. Bu üçüncü dönemimizde sıcaklıkla ilgili biraz sıkıntı yaşama durumunuz var. Çünkü Evin içerisinde sezon ilerledikçe hava sıcaklıkları artmaya başladığı için fidelerimiz de mümkün olduğunca sıcağa alışırlar. Yani dışarının o çetin şartlarına hazır bir fide olmazlar. Bu nedenle mümkün olduğunca ortalama sıcaklığımızı on iki dereceler gibi ayarlayabiliyorsak çok güzel olur. Bunun üzerine çıktıkça, sıcaklık derecesinin üzerine çıktıkça fidemiz çok rahat bir ortama alışacağı için dışarıya çıkarttığımız zaman, bahçemize diktiğimiz zaman bize sorun yaratır. Bununla birlikte nem aynı ikinci dönemdeki olduğu gibi aynı seyirde devam edebilir. Işık yine yüksek olacak, mümkün olduğunca yüksek olacak. Ha burada bundan sonra artık yapay ışıkları kullanma gibi çok fazla şansınız da olmayacak. Sadece ve sadece güneş ışığından mümkün olduğunca yararlanmaya çalışacaksınız. Havalandırmada yine aynı şekilde fön makinesinin soğuk ayarını getirerek sirkülasyonunu vermeye devam edebiliriz. Verirsek çok çok iyi ederiz. Şimdi sulama da demin ikinci dönemde anlatmaya çalıştığım gibi düşük oranlarda vermeye devam ederek fidemizi boya kaçırtmamamız, azmanlaştırmamamız lazım. Bunun için yine ikinci dönemde tavsiye ettiğim malçlamayı yapabilirseniz çok rahat edersiniz. Bu dönemdeki gübre konusu da şaşırtmayı yaparken harcın içerisine herhangi bir gübre materyallerinden birini koyduysanız zaten bu zaman içerisinde yavaş yavaş çözünerek bitkinin alacağı forma gelmiştir zaten. E, ufak ufak bu bitkiyi beslemeye devam edecektir. Ancak ola ki şaşırtma esnasında gübre kullanmadınız, o zaman mutlaka ve mutlaka sıvı gübrelerle takviye yapmak durumundayız. Bu üç dönem içerisindeki bu adımları, bu parametreleri ne kadar doğru verebiliyorsanız o oranda çok güzel fide elde etme şansınız olabilir. Bu fiziki şartlarınızla da ilgili bir durum aslında. Yani evin içerisinde, salonda bir fide üretimi yapmaya çalışıyorsanız birçok şeyden fedakarlık etmek durumunda kalıyorsunuz. Burada da sıkıntılı bir fide üretme aşaması zamanı geçirmiş oluyorsunuz. Yani bunu mümkün olduğunca nasıl yapabilirimi kendi şartlarınızı zorlayarak yapmanız lazım. Bir balkonunuz vardır veyahut da ufak bir bahçeniz vardır. Oraya ufak bir sera yapmaya çalışın. Bu seranın içerisinde bu fideleri yetiştirmeye çalışın. Işıkla ilgili, nemle ilgili, sulama ile ilgili sorunlarımızı daha minimize etmiş olabiliriz. Evin içerisinde yapılan fidelemelerde büyük sıkıntı yaşanabiliyor. Özellikle sulama ile ilgili dengede sıkıntı yaşanıyor. Özellikle ışıkla ilgili dengede sıkıntı yaşanabiliyor. Boya giden zayıf fideler ortaya çıkabiliyor. Ancak bir de nemle ilgili, havalandırma ile ilgili başka hususlar da var ki bunlar da bitkimizin sağlıklı bir şekilde fide olmasını engelleyecek unsurlar. Bunları ne kadar bu istediğimiz oranlara getirebiliyorsak o kadar güzel fide yetiştirebiliriz. Başta da söylediğimiz gibi sağlıklı bir sezon geçirmek istiyorsak sağlıklı fide üretmeyi öğrenmek zorundayız. Bir videonun daha sonuna geldik. Kimsenin sizi doğal düşünmekten alıkoymasına izin vermeyin. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.